Herkese merhabalar. Bugün yaz meyvesi yapıyoruz. Biz karpuzu tercih ettik. Karpuz yapmak için bunlar malzemelerimiz.
Evet. Hangi şeklimizi kullanacağız Yağmur karpuz için?
Daire.
Evet. Geometrik şekillerimizden daireyi kullanacağız. O zaman başlayabiliriz. Hadi bakalım.
Şöyle.
Kestiğimiz daireleri ortadan katlıyoruz. Bunu da başlayacağız bunu.
İkisini de.
Önce bununla başlıyor.
Nasıl istersen. Süpersin. Şimdi aynı şeyi yeşilde de yapmanı istiyorum.
Bu ne? Birleşik böyle.
Evet.
Ama bu kapalak.
Evet. Peki neden bu renkleri kullandık Yağmur?
Çünkü karpuz böyle olur.
Evet, karpuzun dışı hangi renk? Hangi renk?
Yeşil.
Yeşil. İçi?
Kırmızı.
Evet. O zaman şimdi yapıştırarak devam edebiliriz karpuzumuzu yapmaya. Evet, şimdi yapıştırabilirsin Yağmur. Şu şekilde yapıştır bakalım.
Böyle.
Hı hı.
Değil mi? Böyle. Şimdi de çekirdeklerini yapıyorum.
Duyamadım.
Çekirdeklerini yapıyorum.
Evet, şimdi çekirdeklerini yapıyoruz.
Bundan başlayayım.
Yağmur, bugün hangi yaz meyvesini yaptık?
Karpuz.
Peki karpuz bizim için neden önemlidir?
Çünkü hastalığımızı korur.
Evet, hastalığımıza karşı bizi korur. Çoğu hastalıkların karşı önüne geçer, değil mi?
Evet.
Her mevsimin kendine özgü meyveleri ve sebzeleri vardır. Bu hangi mevsimin meyvesiydi?
Yaz.
Yaz mevsimin, evet. Her mevsime uygun olan meyveleri ve sebzeleri yediğimizde daha sağlıklı beslenmiş oluruz, değil mi? O yüzden karpuzu bol bol ne yapmalıyız?
Evet. Yemeli.
Yemeliyiz. Başka bir meyvede veya sebzede görüşmek üzere.